Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde sitemizin temasını yapacağız. Öncelikle WordPress'te kurmuş olduğumuz siteye site adından sonra W P admin diyerek arayüzüne giriş yapıyoruz. Biz e-ticaret sitesi yapacağımız için e-ticaret sitesine yönelik şablon ve tema gerekiyor bize. Bu temayı da ThemeForest e, sitesinden satın alacağız. Bu siteye girdikten sonra e-ticaret kısmından WooCommerce. Bizimki WooCommerce üzerine dayalı olduğu için WordPress, buradan WooCommerce'i seçiyoruz. Burada yeni çıkan temaları, tüm temaları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu kısımdan hatta en yeni diyelim. En yenide de en çok tercih edileni bakalım biz de. Şuradan sayfayı Türkçe diline çevirelim. Şunlardan hangisiydi? Evet, şu best sellers dedi, en popüler arkadaşlar. En popülerde genelde karşımıza Flatsome olan adlı e, tema çıkıyor. Daha önceki eğitimlerde de yine karşımıza çıkmıştı bu tema. Bu temanın içerisinde e, bu temayı alalım biz. Çünkü bütün e, kısımları baz almış bir tema. Yani e, kullanabileceğimiz bütün alanları, her bir alanı tek tek, işte şuralarda farklı resimler olsun, yanlarda farklı resimler olsun. İstediğimiz tüm işlemleri karşılığını verebilecek bir tema. Bu temayı alarak kurma işlemini yapacağız. Ama öncelikle satın almamız gerekiyor. Satın aldıysanız ya da daha önceden e, aldığınız temalar varsa download kısmı ile bu temaları aratabiliyorsunuz. Download diyelim. Yani belki almıştırsınız, unutmuştursunuz. Bizim daha önceden bu siteden aldığımız herhangi bir tema görünmüyor. Normalde aldıktan sonra download kısmından temamızı indirmemiz gerekiyor. Tekrar geri diyelim ve temanın alım işlemini yapalım öncelikle. Şuradan sepete ekleme işlemi yaparak bu kısımdan devam edeceğiz. Ortalama hizmet bedeliyle birlikte altmış bir doları buluyor. Ama ben e, bu kısmını da geri plana atıyorum. Yani hali hazırda belki herkes bu kısmı alamaz, almaz diyerekten ücretsiz temayla devam etmek istiyorum. Çünkü siteyi şu ana kadar herhangi bir ücret ödemeden sadece alan adı ve hosting kısmı ile ücret öderek açma işlemini yaptık. E, tema kısmını eğer ücretli şekilde yapmak isterseniz buradan herhangi bir tema aldığınız zaman tema ile ilgili bilgi verin. Gerekirse ücretsiz şekilde düzenleme işlemini ben yaparım. Ama e, dediğim gibi ilk olarak ücretsiz temayla devam edeceğiz. Bu kısımda Sol taraftan görünüm tema kısmına geçiyoruz. Temalardan bir tema seçeceğiz. Öncelikle e-ticaret teması içerisinde nasıl bir tema var onu bakacağız. Eğer yoksa da yeni ekle kısmından Google'dan ücretsiz temalar bakarak e, yine oradan da e-ticaret teması indirerek sisteme yükleme işlemini yapabiliriz. Burada arkadaşlar şu kısmı şimdilik yedeklemeyi bir iptal edelim. Şurada yüklü temalarda arayalım. E-ticaret diyelim. E-ticaret teması tıklıyoruz. Ticaret diyelim. üç adet tema getirmiş. Hatta şurada yeni ekle diyelim o zaman biz. Bunlar bizim normalde sitemiz üzerinde kurulması gereken, yani kurmamız için sitenin önerdikleri. Buradan e-ticaret temasını seçelim. Şu anda yüklü olan şu, yani şu şekilde görünümü bildiğiniz gibi. Herhangi bir temada yüklü değil aslında. Demek ki ücretli baktığımız tema burada var mı? Onu merak ettim ben. Bir onu araştırayım. Neydi temamızın adı? Yassı diye geçen Yassı tema diyor hatta. Yassı diye bir aratalım bakalım. Yassı adıyla teması var mı? Özellikler kısmına geldim arkadaşlar. Özelliklerden kendimize uygun şablonu seçerek e, yine işlem yapacağız. Konu e-ticaret olacak. Bu şekilde aratalım. Filtre uygula diyelim. Evet. E-ticarete yönelik karşımıza bu şekilde temalar çıkardı. Şu da güzel duruyor. Ön izleme diyelim şöyle bir. Şu ana sayfayı ön izlemesini. Şu an kendi sitemize göre ön izleme yaptığı için. Bakalım buradan seç. Bu ikisi arasında kaldım ben. Ee, şunu daha önceden denemiştik. Şunu mu denesek acaba? Ama tam denesek de e, banner kısımlarını ayarlamadıydık. Ama şunda da üst kısımda bulunan şu indirim kısmı biraz daha dikkatimi çekiyor. Ama çok da karışık olmasın. Biraz da sade olsun istiyoruz. Ama şu her zamanki basit şekilde olanlar gibi. Bu nedenle şunu kur diyelim. Bunu bir bakalım.
Hatta Google'dan da yine var mı bir kontrol edeyim. İnternetten baktığımda da genelde buradaki temaları gösteriyorlar arkadaşlar. Araştırma yaptığımda e, yine de sizler kendiniz kontrol edebilirsiniz. Detaylar ve ön izleme diyorum şuradan. Henüz etkinleştirmedik. Sitemiz de bu nedenle aktif değil. Şöyle sayfayı da yenileyim, görürsünüz. E, çünkü temayı etkinleştirmedik. Sadece kurulumunu yaptık. Burada elementler var. Zaten yüklememiz gereken bizim harici e, bileşenler de olacak. Onları yüklerken e, farklı kısımlara da gireceğiz. Etkinleştir diyorum ve bu temayla devam edelim. Evet, şurada diyor ki hoş geldin Envo Shopper temasını seçtiğiniz için teşekkürler. Temanızın sunabileceği avantajlardan tümünden yararlanmak için lütfen merhaba sayfamızı ziyaret edin. Bu da muhtemelen e, site temanın e, pro modülü, işte profesyonel modülü varsa şöyle bir sürüm kısmı var. İşte önerilen eylemler. Burada örnek veriminizi içeri aktararak zamanında kazanın, web sitenizi dakikalar içinde kuracak ve özelleştirme yapabilmeniz için hazır hale gelecek. Hemen yükle diyelim. İşte Elementor en gelişmiş ön yüze sürekli e, sürükle bırak sayfa oluşturucu, hemen yükle. Bu da bizim için e, olabilen işimizi kolaylaştıracak işlemlerden. Hatta direkt etkinleştir diyelim. Sonrasında da şunu da etkinleştireceğiz. Evet. Bunu da etkinleştire tıklayalım. Bu arada sayfamızı da bir yenileyelim. Görmüş olun en azından ne gibi değişiklik olmuş. Evet, gördüğünüz gibi Nihat Kılıç'ın e-ticarete dair tüm eğitimler diyor. E, sitede şu an için ortalama bu şekilde bir değişiklikler oluştu temadan dolayı. Tabi bunları daha da güzelleştireceğiz. Karşımıza çıkan bu gibi uyarıları okuyoruz arkadaşlar. Bize avantajı olanlardan işlem yapmaya başlıyoruz. Burada diyor ki daha iyi e-posta WordPress'ten ayrılmadan ister yeni başlıyor olun, ister işinizi zaten kurmuş olun, müşteri bulundukları yerde ulaşmak için ihtiyacınız olan her şey. Yani bu bize bir nevi e-posta sayfasını oluşturacak. Tamam diyelim. Zaten sonrasında biz oluşturacaktık. Ee, gönderen adı. Bu bizim siteden biri alışveriş yaptığı zaman otomatikmen gidecek Nihat Kılıç'ın admin at kılıçın nokta com olarak geçecek. Devam et diyorum.
Yine devam et diyorsunuz. İşte şunu tıklayalım. Form ve e-posta daha iyi görünen Google yazı tipleri etkinleştirilmiş. Ee, yine bu da aynı şekilde devam et diyoruz. Bu gibi aşamaları kurarsanız biraz daha işlem hızlı olur. Şurada da mail pot dediği kısımdan bu ayarları gerekirse sonrasında değiştirebiliriz. Bunlar siteden herhangi bir alışveriş yapan olduğu zaman otomatikmen onlara giden e, e-posta kısmı. Şöyle yapalım. Evet, mail ekleme işlemini yaptı. Şimdi buradan WooCommerce kurulucu satmaya başlayın. Neredeyse bitti. Mağaza kurulumunu tamamladıktan sonra sipariş almaya başlayabilirsiniz. Yine bu adımları da bitirerek devam edelim ki sonrasında yapacağımız ayarlardan sonra bu kısımları yaptığımız zaman ayarlarımızda değişiklikler olma ihtimali yüksek oluyor. Satmaya başlayın diyelim. Ama ürün yükleme işlemini isteyebilir bizden. Öyle bir şey isterse tabii geri plana geçeceğiz. Yani önce ayarlamaya yapacağız temaya. Evet, tüm ürünleri tek seferde içeri aktarmadan bahsediyor. Bunu e, Trendyol'daki ya da diğer mağazadaki ürünleri aktarırken yapacağız. Şimdilik bu kısmı es geçelim ve görünümden tema kısmına tekrar gelelim. Gördüğünüz gibi temalarda şu anda ilk açtığım sayfada sadece tema vardı. Tema düzenleyici, işte e, özelleştir kısmı vardı. Şimdi temalar kısmında özelleştir, bileşenler, menüler, üst kısım, arka plan e, bu gibi kısımlar geldi. Temamızı kurduk arkadaşlar. Temanın ayar kısımlarını, bileşen kısımları biraz daha süreci uzattığı için isterseniz sonraki eğitimlerde de o kısımdan devam edelim. Çünkü e, ister istemez e, izledikçe sıkılacaksınız. Yapılan işlemleri gördükçe e, belki ümitsizliğe kapılacaksınız. Bu aşamada sadece temayı kurma işlemini yaptık. Bir sonraki eğitimde temanın bileşenlerini özelleştirme kısmından devam edeceğiz.